Çalışkan ikilerimiz, çalışkan köftelerim, hepinize merhaba. Doğal sayılarda onluk birlik konusu ile karşınızdayım. Evet, bu yıl matematiğe dair yepyeni bilgiler öğreneceksiniz çocuklar ve birçoğunuz merak etti. Öğretmenim çarpma bölme, çarpma bölme diyorsunuz ya hani, evet onu da öğreneceğiz. Ama çarpma bölmeye gelene kadar, yani çarpma bölmeyi de çok iyi yapmak için öncesinde bazı bilgileri çok iyi öğrenmek lazım çocuklar. İşte ben de sizlere bu konuda yardımcı olacağım. Hazırsak başlayalım mı? Hadi bakalım, bismillah başlayalım. Ne yapıyoruz? Beni dört gözünüz ve sekiz kulağınız ile dinliyorsunuz. Aa, dört göz, sekiz kulak dedi öğretmen. Ya dört gözümüz de yok, sekiz kulağımız da yok. Bu ne demek acaba diye aklınızdan geçti değil mi? Hadi bir tahmin edin bakalım ne demek istedim. Tahminlerinizi videonun altına yorum olarak yazın. İkinci videoda dört göz, sekiz kulak ne demek onu size açıklayacağım. Hadi bakalım. Evet çocuklar, onluk birliğe geçmeden önce rakam ve doğal sayı ifadesini size hatırlatmak istiyorum. Tabii tek sayı, çift sayı, sayma sayısı bunlar da var ama bunlar tek sayı, çift sayı konuları daha sonra geleceği için orada tekrardan hatırlatacağım ben sizlere. Şimdi rakamları ve doğal sayıları ifade edeceğim çünkü konumuzla alakalı. Evet çocuklar, rakamlarımız nedir? Bizim rakamlarımız, şuradan kalemimi ayarladım mı? Ayarladım. Evet bakın rakamlarımız şunlar. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ya bir dakika, benim 7'm daha karizma, böyle değildi sanki. Evet, size daha güzel ve karizma olan 7'mi yapayım ben çocuklar. Evet, 7, 8 ve 9. Bunlar bizim rakamlarımız çocuklar. Rakamlarımız sadece bunlar. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Peki bunlar rakamsa sayı nedir? Biz rakamları kullanarak oluşturduğumuz ifadelere sayı diyoruz çocuklar. Nasıl mı? Bakın şimdi. Doğal sayı dediğimiz şey, evet, sıfırdan başlayıp sonsuza kadar olan sayılar. Yani çocuklar böyle ucu bucağı yok. Saydıkça sayıyorsunuz. Saydıkça sayıyorsunuz. Sıfırdan başlıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1 milyar, 2 milyar, 3 milyar, 1 trilyon, 5 trilyon, işte 7 trilyon, 139 bin vesaire diye devam ediyor. Bunların hepsi doğal sayılar. Sonsuza kadar gidiyor ya. Doğal sayıları da işte biz rakamlardan oluşturuyoruz çocuklar. Mesela şöyle aşağıya yazalım. 247 sayısı. Bakın bu bir sayı. Hangi rakamları kullandım bu sayıyı oluşturmak için? 2, 4 ve 7 sayısını kullandım. Gördünüz mü?
863. Bakın 8, 6 ve 3 rakamını kullanaraktan ben bu sayıyı oluşturdum. 91. 9 ve 1 rakamını kullanarak oluşturdum çocuklar. Bunu neden anlatıyorum ben? Şimdi ileride sorularda karşımıza çıkacak. Diyecek ki işte 4, 3, 5 ve 8 rakamını kullanarak en büyük iki basamaklı sayıyı yazın veya en küçük 3 basamaklı sayıyı yazın şeklinde bize problemler soracaklar. Biz bunları tam ve düzgün olarak cevaplayabilmemiz için işte bu ayrıntı konuları ne yapmamız lazım? Kafamıza çok iyi yerleştirmemiz lazım. Hadi bakalım devam edelim. Onluğa birliğe geçelim. Evet, hop bir sonraki slaytımıza hemen ne yaptık? Uzun atlamayla geldik çocuklar. Onluk birlik konumuzu sizlere şimdi anlatıyorum. Çocuklar bu karşımızda görmüş olduğunuz şöyle. Evet. Bakın bu blok da diyoruz, sütun da diyoruz. Bir onluktur. Burada 10 tane kare vardır çocuklar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bu bir sütunda 10 tane kare vardır çocuklar. Biz buna bir onluk diyoruz. Evet. Bir onluk diyoruz. Şimdi bu bir tane 10 demek. Ben bunun yanına şöyle 3 tane küçük kare yapayım. Ayrı ayrı. 1, 2 ve 3. Bakın bir onluk burada var değil mi? Bu karelerin her biri de bir tanesi de bize 1 demek. 1. Evet. Bakalım burada kaç tane 1 var? 1, 2, 3 tane ne var? Birlik var. Yani burada 3 var o zaman değil mi çocuklar? Bu da 3'ü ifade ediyor. Bir onluk, 3 birlik. Bakın bir tane onumuz var elimizde ve bir de 3'ümüz var. O zaman biz bu ikisini toplarsak ne elde ederiz çocuklar? 10. Onun üstüne 3 daha sayarsak 13. Bakın bu gördüğümüz şekil bize 13 sayısının onluk ve birlik olarak gösterimidir. Bir sonraki slaytta da ben size yine göstereyim bir örnekle. Bir tane onluk sütunumuz var. Gördünüz mü? Evet, bu bir 10 demek. Bu bir sütunu gördüğümüzde aklımıza hep 10 gelecek. Eğer bu sütundan iki tane varsa, şöyle yanında bir tane daha varsa çocuklar, o zaman iki onluk demek. 10, 20. 10, o zaman da 20'yi ifade eder. O da slaytımızda var. Onu da göstereceğim ben sizlere.
Evet, bakın burada bir onluğumuz var. Değil mi çocuklar? Bu 10 demek. Tek tek yazmıyorum artık ben buraya. Bu bir tane 10 demek. Peki ben bu 10'un yanına şöyle kaç tane birlik yazayım? Hadi siz sayın kaç tane yazdığımı. Evet köfteler kaç tane yazdım? 5 tane yazdım değil mi? O zaman ben burada ne görüyorum? Bir tane 10'u gördüm mü? Gördünüz. Peki yanında da kaç birlik var? 1, 2, 3, 4, 5 birlik var. 5'i de yazdım. Hadi bakalım o zaman Sude'cim sana soruyorum. 10 artı 5 kaçtır? Mükemmelsin. 15'tir. Bakın 15 sayısının onluğu ve birliği. Demek ki hemen tersine çeviriyorum. Bakın 15 sayısında kaç tane onluk varmış? Bakın burada bir tane onluk var. Peki 15 sayısında kaç tane birlik varmış? 5 tane birlik varmış. Aa, bakın burada kanıtı da var. Bir onluk, 5 birlik değil mi? Hemen devam edelim. Evet, yine bir onluk vermişler bize burada çocuklar. Ne yapalım? Yanına yine bir birlik yazalım. Bir tane birlik yazmayalım. Kaç tane yazalım? 1, sayın bakalım. 2, evet sesler geliyor. 3, harikasınız. 4, 5, 6 ve bir tane daha yapalım. Şöyle şuraya. Bunun penceresi açık kaldı. Evet. 7. Bakın kaç tane birlik yaptım çocuklar? 7. O zaman burada hangi sayı var? Bir tane 10 var. Bir onluğumuz var. Değil mi? Artı. Kaç tane birliğimiz vardı? Mükemmelsiniz. Eşittir. 10 artı 7'den 17. Size bir ipucu vereyim mi? Daha doğrusu bir püf noktası. Çocuklar, onlu ifadeleri başka sayılarla toplamak çok kolay. Mesela 10 ile 7 işini toplarken bazılarınız belki 10'un üstüne 7'yi tek tek saydılar. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Aslında hiç saymamıza gerek yok. Niye? Çünkü onluklarımız sıfırlı ifadeler olduğu için yanına gelen rakamları direkt toplayabiliriz. Şöyle 10, 7 daha 17. 10, 3 daha 13. 10, 5 daha 15. 10, 9 daha 19. Sadece 10'da değil. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90'da da öyle. Mesela 80, 3 daha 83. 70, 7 daha 77. Yemeğimi yedi. 60, 2 daha 62. 50, 1 daha 51. Gördünüz mü? Pratik çocuklar, çok pratik. Hiç böyle parmakla saymanıza gerek kalmıyor. Böyle bir şey gördüğünüzde direkt hemen böyle zihinden cevabı söyleyiverirsiniz inşallah. Bunu unutmayalım. Evet, 17'de kaç onluk varmış demek ki çocuklar? Bir onluk, 7 birlik. Bakın ben bunu altına da yazmak istiyorum şöyle.
17 eşittir 1 onluk artı 7 birlik. Gördünüz mü? Evet. Hadi bakalım devam edelim o zaman. Burayı temizleyelim. Ve işte bakın bu sefer bize iki tane sütun koymuşlar. Yani bu ne demek? İki tane 10 demek çocuklar. Yani bakın bir 10 burada var. Bir 10 da burada var. 10, 10 daha ne yapar? 20. Ben şuraya size birlik de vereyim o zaman. Size şekiller biraz bozuk geliyor olabilir ki öyle de zaten biliyorum. Bunun sebebi tablette yazmam. Bu noktada beni biraz idare edin, olur mu? Hadi bakalım. 2 onluğumuz var. 7 de birliğimiz var. 2 onluk. Bakın 2 onluk. 1, 2 ve bir de ne var? 7 birliğimiz var. Ne oldu? 10, 10 daha 20, 7 daha 27. Bunu ilk defa olduğu için ayrı ayrı yazdım. 10, 10'u. Aslında çocuklar şöyle direkt 20 artı 7 eşittir 27 olarak ne yapabiliyorum? Yazabiliyorum. Demek ki 27 sayısında kaç onluk var? 2 onluk. Kaç birlik var? 7 birlik. Geldik. Bakın kaç tane burada sütunumuz var? 3 tane. Bu ne demek? 3 onluk demek değil mi? 3 onluk ne yapar? 30 yapar. Bitti mi? Bitmedi. Ben buraya birlik de eklemek istiyorum. Birlikleri daha önce kendim yazmadım ki buraya anında yazayım diye. Evet. 1, 2 tane sadece birlik ekledim ben. Evet. 3 onluk, 2 birlik. Bakın. 3 onluk artı 2 birlik. Bu sefer de önceden yazısını yazdım. Gördünüz mü? Eşittir. Şimdi aşağıdan yapalım eşittir'i. 3 onluk nedir çocuklar? 10, 20, 30. Bak. Kaç tane 10 diyorsa onar onar o kadar sayacaksınız. 3 onluk diyor ya. Say. 10, 20, 30. Kaçmış? 30. Hemen buraya 30'u yazdım. Artı 2 de birlik var. 30. 2 daha neydi? Pratik yoldan 32. Az önceki püf noktasını tekrar anlatmak istiyorum çocuklar. Diyelim ki 5 onluk mu dedi. 5 tane 10 sayıyorsunuz. 10, 20, 30, 40, 50. 4 onluk mu dedi. 10, 20, 30, 40. 1 onluk mu? Zaten 1. 7 onluk mu? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Gördünüz mü? Onar onar sayarak hemen bulabilirsiniz onluklarımızı. Evet, çok basit bir konu çocuklar. 3 onluk, 2 birlik 32 yapıyor. Bakın bazı sorularda şaşırtmaca yapıyorlar. Nasıl? Şimdi bazı sorular var. Şurayı ben size temizleyeyim de anlatayım. Bakın önce normalini yazayım. 3 onluk 2 birlikten Oluşan sayı kaçtır? Tablette yazınca da böyle çirkin biraz yazı oluyor ama. Evet, 3 onluk 2 birlikten oluşan sayı kaçtır? 3 onluk demek 3 tane 10, 10, 20, 30. Hemen yazıyoruz buraya. 30'u unutmadan yazdık mı? Bir de ne demiş? Artı 2 birlik demiş. Artı 2. O zaman sayım 32. Böyle sorar. Benim size asıl demek istediğim şey şöyle de bir soru sorabilir. Bakın şaşırtmacalar var ya, şaşırtmacalar. Öğrencilere ben şaşırtmacaları çok soruyorum böyle okulda öğrencilerime. Hoşlarına gidiyor. Eminim sizin de hoşunuza gidecektir. Çünkü sizler de benim öğrencimsiniz. Yani bakın böyle kitaplarda şaşırtmacalar görürse çok dikkat ederek bu şaşırtmacalara kanmayın. Doğrusunu yapın, tamam mı? Şöyle 4 birlik 2 onluktan oluşan sayı kaçtır? Hadi söyleyin bakalım. Aramızda bazılarımız 42 diyor. Yanılıyor. İyi düşünelim bakalım. Neden 42 olmaz çocuklar? Şimdi şurada hani 3 onluk 2 birlik hemen bazen böyle siz şey yapabiliyorsunuz. 32 hemen aşağıda da öyle olmalı o zaman. 4, 2, 42. Hayır, çok iyi okumamız lazım. Bakın bu sefer birliği başa yazmış, onluğu sona yazmış. Ama her zaman nedir? İki basamaklı sayılarda birlik sonda, onluk başta olur değil mi? Peki 4 birlik varsa ne yapıyorum ben? Birlik yerine hemen hop 4 yazıyorum. 4 birlik varmış. 2 onluk demek ne demek? 20. Değil mi? Onlar basamağına bak 2 yazdım. Yani aslında şöyle ifade edeyim. 20 artı 4 eşittir 24. Burası birler basamağı, burası onlar basamağı. Bunu ayrıntılı göreceğiz. Ama şunu önce yazamazsak eğer şöyle benim yaptığım gibi yapın çocuklar. 2 onluk 20 başa yazıyorsunuz. Bakın tekrar çözüyorum. Ben bunu tekrar çözüyorum. Bu şaşırtmacalara kanmıyoruz. Tekrar çözüyorum. Şöyle yapıyoruz. 4 birlik demiş. Birlik demiş. 4 birlik 2 onluk. Onluğu sonra vermiş. Önce 2 onluğu yazın ben. 2 onlu yapar. 10, 20. 20. Bakın 20'yi yazdım mı? Evet. Artı 4 de birlik eşittir 24. Bazen bazı köfteler şaşırabiliyorlar. Hemen 42 öğretmenim deyiveriyorlar. Ama dikkat etmek lazım. Çok dikkatli. 4 gözümüz 8 kulağımız ile ne yapmamız lazım? Soruları okumamız lazım. Evet. 4 göz 8 kulak ne demek? Açıklayacağım. Evet, açıklayacağım. Evet, bunu anladığınıza inanıyorum çocuklar. Eğer anlamadıysak ne yapıyoruz? Videoyu şöyle ortasına basıyoruz, durduruyoruz, tekrar dönüp dinliyoruz. Tamam mı? Bununla ilgili zaten çalışmalarda yapacağız. Evet, devam edelim hemen bir sonraki slaytımızdan. Bakın burada sayıların onluk birlik olarak yazılışı var. Biz bu sayıyı oluşturacağız ve okunuşlarını karşısına yazacağız. Hadi hemen başlayalım o zaman vakit kaybetmeden. Bakın yavrucuğum burada ne demiş? 3 onluk demiş, 2 birlik demiş. 3 onluk ne yapar? 10, 20, 30. Bakın 3 tane 10 10 saydım. 30. 2 de birlik burada var. 32. 32. Bakın bunun sadece okunuşunu yazıyorum. Diğerlerini yazmayacağım. Diğerleri sizler kendiniz yazın. Tamam mı? Defterinize not alabilirsiniz veya yazmadan söyleyebilirsiniz. Ben videoda vakit kaybı olmaması için yazmayacağım. 32. Evet, 32. Bakın buraya. 2 onluk 3 birlik demiş. Köfteler. 2 onluk nedir? 10, 20. Evet. 20. 3'te birlik vardı. O zaman 23. 5 onluk. Hadi sayın bakalım 5 tane 10. Aferin size. Nedir? 50. 2'de birliğimiz vardır. Sayımız nedir? Mükemmelsiniz. 8 onluk. Evet. 8 onluk. Ben belki gerçekte seslerinizi duyamıyorum ama hissediyorum. Siz söylüyorsunuz. 8 onluk direkt pratik olarak 8 onluk 80 demek. 7 onluk 70 demek. 3 onluk 30 demek. 4 onluk 40 demek. Pratikleşiyoruz artık. Ben direkt yazıyorum. 8 onluk 80. 4'te birlik var. 84. 1 onluk zaten 10'dur. 3'te birliği varsa 13. 7 onluk nedir? 70. Tüh, karizma 7'mi yapmadım. 5'te birlik. Hemen şuraya yapalım. 75. 3 onluk 30. 1 birlik 31. 4 onluk 40. 5'te birlik 45. 2 birlik, 2 birlik, 4 onluk. Acaba bu 24 mü? Bakın ne demiştim? Amcalar bizi şaşırtabilirler. Şaşırmıyoruz. 2 birlik yine 2'dir. 4 onluk 40'tır. 42 sayımız 42. Bakın aşağıda da aynısı var. 6 birlik yine 6'dır. Birlik diyor çünkü 6 tane 1 demek. Birer birer sayıyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 birlik. Evet. Ve kaç tane onluğum var? 3 tane 10, 20, 30. Hemen yazıyorum. Sayım 36. Gördünüz mü çocuklar? Şaşırtmacalarda şaşırmayın, olur mu? Dikkat edin. Hadi bir sonraki slaytımıza geçelim.
Evet, burada da bakın tam tersi. Bize sayıları vermiş. Ne istiyor? Onluğuna birliğine ayırmamızı istiyor. Çok basit çocuklar. Çok basit. Siz anlarsınız bunu. Hadi başlayalım bakalım hemen. Evet, 28. Bakın 28 derken 20'de kaç onluk var? 10, 20. Değil mi? Bakın şuraya yazayım ben hemen. Tabletimi ayarlayayım. 2 onluk. Kaç birlik? 8 birlik. 42, 40, 40 diyorum bakın 40, 10, 20, 30, 40. Kaç tane onluk var? 4 tane. 4 onluk, 2 birlik. Şöyle denden işareti yapayım. Denden demek üsttekiyle aynı yazılış demek çocuklar. 19, 19, 10, bir birlik, 1 onluk. Bugün çok ders anlattım. Dilim arada bir sürçebilir. 9 birlik. 9 birlik. 37. 30, 10, 20, 30. Bakın kaç onluk var? 3 onluk. Kaç birlik var? 7 birlik. 52, 10, 20, 30, 40, 50. Kaç tane onluk var? 5 tane onluk. Kaç tane birlik var? 2, 2, 2 birlik. 63, 60 çocuklar. 63, 6 onluk, 3 birlik. 36, 3 onluk, 6 birlik. 79, 70, bakın 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Eğer kafamızdan az önce benim yaptığım gibi pratik bulamıyorsak sayacağız. 70 kaç onluk varmış 70'te? Şöyle 7 onluk, 9 birlik ve 93 sayabilirsiniz. Kafadan da yapabilirsiniz eğer pratikseniz. Direkt 9 onluk da yazabiliriz. Veya bilemedik, şaşırdık, ne yapalım? 90 ya 90, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Kaç tane, bakın şöyle yapayım. Kaç tane onluğumuz var? 9 tane onluğumuz var. O zaman ne diyorum? 9 onluk, 3 birlik ve son olarak 85 sayısı 8 onluk, 5 birlik. Gördünüz mü? Çok basit. Sadece dikkat ediyoruz çocuklar. Bakın burada ne vermişim ben? 50 ve 50 artı 9 demişim. 50'de kaç onluk var çocuklar? 50'de kaç onluk var? Kitaplarda bazen şöyle gösterimde yapabiliyor. 5 onluk değil mi? Artı, evet, kaç birliğimiz var? 9 Birlik. Nedir bu? 59. Gördüğünüz üzere basit değil mi? Sizin gibi akıllı çocuklar bunu Allah'ın izniyle çok iyi öğrenirler. Ben inanıyorum. Yeter ki ara ara ne yapalım? Tekrarlarımızı yapalım. Tamam mı? Anlamadığınız zaman tekrardan videoya dönün çocuklar. Durdurun, izleyin. Durdurun, izleyin. Evet. Kendinize çok iyi bakın köftelerim. Bakın orada da baykuş da bize gülen yüz, böyle kalpli gülen yüz ne diyor? Kendine çok iyi bak tatlı köfte diyor. Ben de öyle diyorum. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki videoda görüşeceğiz inşallah. Bu konuyu tekrar tekrar izleyebilirsen çok güzel olur. Arada kitaplarından da alıştırmalarını yapabilirsin onluk birliğe dair inşallah. Eğer çok iyi anladıysan ve beğendiysen yorumun altına yorum yapabilirsin. Öğretmenim ben Ayşe konuyu dinledim, çok beğendim, yaptım, çalışmalarımı tekrar ettim diye yazabilirsin. Hepinizi gözlerinden öpüyorum çocuklar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.